Kalkamadı ya.
Niye kalkmıyor bu?
Abi burada durmaktan kendini karga gibi zannetmeye başladı ya. Burada karga sesini duymaktan aynen öyle.
Kargalardan dolayı.
O şekilde zannediyor kendini orada. Papağanlıktan çıktı biraz yani. Gel, gel. Yapayım ben sana.
Ne yaptın?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun kızım? Tamam bağırma, bağırma. Tamam, tamam geçti. Geçti. Bitti. Tamam. Tamam. Sonrasında Adana'ya gidip alıp geldik buraya. Bizim dükkan beyaz eşya mağazamız var. Beyaz eşya mağazamızda hani dursun, maskotumuz olsun diye getirmiştik ilk. Sonrasında tabii dükkana geldikten sonra da yoğun ilgi görmeye başladı. Bizim papağanın şöyle bir özelliği var. Şimdi burada yoğun bir şekilde kargalar oluyor çok fazla. Biz geldiğinde normalde hani konuşabilme özelliği vardı ama şu anda kargaların sesini duya duya artık kendi sesini de çıkarmayı unutup karga sesi çıkarmaya başladı burada. <laughs> Doğal olarak da gelen geçen herkese bildiğin karga gibi davranıyor yani. Yani tabii çoğunlukla görenler ilk başta hani konuşuyor mu diye soruyorlar. Yanına yaklaştıklarında karga sesini duyduklarında onlar da şok oluyor zaten. Hani nasıl oldu da bu hayvan bu hale geldi diye. Ama işte Adana'dan geldiğinde böyle <laughs> değildi ama Eskişehir'de kargaya döndü hayvan nedense. Geldiğinde müşterileri karşılasın en azından. Kargaya dönüşü yapacak bir şey yok artık. Biz de onu bu şekilde kabulleniyoruz yani. Biraz daha konuşmayı öğreteceğiz ama en azından ona.
Sen iki tane söyle de.
Hani benim palam? Hani oğlum benim palam?
Abi.
Alın.
Abi biraz sesi gitsin. Mesut abi.